Şimdi filmlerde görüyoruz ya işte yani Amerikan barlarında böyle işte artistler var işte böyle havalar bin beş yüz içiyor miçiyor böyle falan işte üf çok içiyor falan filan. Neyse. En son böyle işte kızla erkek yan yana içiyor miçiyor böyle. Tabi orada böyle kulplu bardaklar falan var. Bende de kulplu bardak var ama şeyde dolapta şimdi çıkartmak istemedim. Bunun için kulplu bardağa gerek yok. Biramızı normal bardağa döküyoruz. İşte köpürüyor falan. Normalde böyle yan tutsam köpürmez ama işte bir taraftan da telefonu tutuyoruz ya. Artık bu gecenin sonu yani. Bu gecenin maksimumu. Biraz sonra ben artık normal moda geçerim. Kafam güzel olur. İşte son turları atıyoruz. Yapabildiğimizi yapıyoruz ev ortamında. Neyse işte Rus vodkamız, Andreevo veya Sergey. Nasıl yapacağımızı anlayınca ya filmleri hatırlayacaksınız. Evet işte böyle biraz köpürecek möpürecek ama olsun, yapacak bir şey yok. Uf. İşte bu hacı dayı. Wow. Afiyet şeker olsun arkadaşlar. Süper. Telefon da kapanmıyor video. Ha.